Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak aloe vera bitkisi hakkında konuşacağız. Aloe vera bitkisi nedir, nerelerde yetişir, istekleri nelerdir, gelin hep birlikte inceleyelim. Aloe vera bitkisi, şifalı bir bitki türüdür. Aloe vera bitkisi, tropikal ve yarı tropikal bölgelerde yetişir. Evde de süs bitkisi olarak yetiştirilebilir. Aloe vera bitkisi, altmış yüz santim arasında boylanabilen, etli ve dikenli yapraklı, sarı veya turuncu renkli çiçekli bir bitkidir. Aloe vera bitkisi, bakımı kolay ve zahmetsiz bir bitkidir. Ancak bazı noktalara dikkat etmek gerekir. Aloe vera bitkisinin bakımı şöyle yapılmalıdır. Sulama: Aloe vera bitkisi, suyu yapraklarında depolayan bir bitkidir. Bu yüzden fazla suya ihtiyaç duymaz. Sulama yaparken, toprağın tamamen kurumasını beklemek gerekir. Sulama sıklığı, toprağın nem durumuna ve iklim koşullarına göre değişebilir. Işık: Aloe vera bitkisi, parlak ve dolaylı ışık alan ortamları sever. Doğrudan güneş ışığı, yapraklarının solmasına ve yanmasına neden olabilir. Bitkiyi güneş ışığını doğrudan almayan, yarı gölge bir konumda tutmak gerekir. Toprak: Aloe vera bitkisi, havalanan, kumlu, nemli, tınlı ve geçirgen topraklarda yaşar. Toprağın pH değeri altı sekiz arasında olmalıdır. Toprak seçiminde kaktüs ve sukulent toprakları tercih edilebilir. Saksı: Aloe vera bitkisi için ideal saksı, geniş ve havadar bir saksıdır. Bitkinin kökleri dar alanda büyüme imkanı bulamaz ve çürüyebilir. Saksı değişimi yaparken, bitkinin köklerine zarar vermemeye dikkat etmek gerekir. Gübreleme: Aloe vera bitkisi için ekstra gübrelemeye ihtiyaç yoktur. Ancak tercihe göre iki ayda bir ekstra yaprak gübreleri tercih edilebilir. Herhangi bir zararı olmayacaktır. Peki aloe vera bitkisi nasıl çoğaltılır? Aloe vera bitkisini çoğaltmanın üç yolu vardır: yaprağı keserek, yaprağı gövdeden kopararak veya yavrulardan ayırarak. Aloe vera bitkisini çoğaltmak için şu adımları izleyebilirsiniz. Yaprağı keserek, bu yöntemde sağlıklı ve olgun bir yaprak seçip, gövdeye bağlandığı yerden kesmeniz gerekir. Keskin ve temiz bir bıçak kullanmalısınız. Kesilen yaprağın kesim yerinde zar oluşması için birkaç gün beklemeniz gerekir. Bu süre zarfında yaprağı direkt güneş ışığı almayan, ılık bir yere koyun. Zar oluştuktan sonra yaprağı kaktüs toprağı ile doldurduğunuz geniş ve havadar bir saksıya bir bölü üçü toprakta kalacak şekilde dikin. Toprağı sulayın ve bitkiyi aydınlık bir yere koyun. Yaprağı gövdeden kopararak, bu yöntemde bitkiyi topraktan çıkarıp, sağlıklı ve olgun bir yaprağı, gövdeye bağlandığı beyaz alanı da içerecek şekilde kesmeniz gerekir. Keskin ve temiz bir bıçak kullanmalısınız. Kopardığınız yaprağı hemen bir saksıya ekebilir veya birkaç gün bekleyip zar oluşmasını sağlayabilirsiniz.
Dikim işlemi, yaprağı keserek çoğaltma yönteminde olduğu gibidir. Yavrulardan ayırarak, bu yöntemde, bitkinin yanında oluşan küçük bitkileri, kökleriyle birlikte ayırmanız gerekir. Bitkiyi topraktan çıkarıp, yavruları nazikçe ana bitkiden koparın. Yavruları kaktüs toprağı ile doldurduğunuz geniş ve havadar bir saksıya, kökleri toprakta kalacak şekilde dikin. Toprağı sulayın ve bitkiyi aydınlık bir yere koyun. Aloe vera bitkisi, genellikle sağlıklı ve dayanıklı bir bitkidir. Ancak bazı hastalık ve zararlılara karşı hassas olabilir. Aloe vera bitkisinin hastalıkları arasında en yaygın ve zararlı olanları şunlardır. Kök çürüklüğü, bu hastalık, mantar kökenli olup, aloe vera bitkisinin köklerinde ve gövdesinde zarar yapar. Hastalığın belirtileri, bitkinin solması, yapraklarının sararması, köklerinde ve gövdesinde mantar oluşumu ve çürümedir. Hastalık, nemli ve zayıf topraklarda daha çok görülür. Yaprak lekesi, bu hastalık, mantar kökenli olup, aloe vera bitkisinin yapraklarında lekeler oluşturur. Yapraklarda kahverengi, siyah, gri veya sarı renkli lekeler, delikler, kurumalar, dökülmeler gibi belirtiler görülür. Örümcek akarı, bu zararlı, aloe vera bitkisinin yapraklarını emerek beslenen küçük ve kırmızı renkli böceklerdir. Örümcek akarı, bitkinin yapraklarında sararma, kuruma, dökülme gibi belirtiler oluşturur. Örümcek akarıyla mücadele etmek için, bitkinin yapraklarını ılık suyla yıkamak, uygun akarisitler kullanmak gerekir. Bitki bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, w w w nokta optimum peyzaj nokta com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, sıfır beş yüz otuz üç iki yüz seksen üç kırk yedi otuz bir ve sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz on bir elli on dokuz nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.